Merhaba örgü dostlarım, Lilyumla Öğreniyorum YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle şöyle şık bir model paylaşacağım arkadaşlar. E, modelim oldukça güzel. Şöyle gösterişli, basit bir model. E, modelimizin ön yüzü ve arka yüzü yok arkadaşlar. İki yüzünde kullanabileceğiniz tarzda bir model. E, modelimde ben şöyle e, kadife doku e, kadife gibi gözüktüğü için e, kristal iple modelimi size çıkarttım. üç buçuk numara şişle şu şekilde. E, şimdi normal kalınlıkta bir ip yerine üç buçuk numara şişle öreceğim arkadaşlar. Modelimiz ister lastikli ister lastiksiz kullanabileceğiniz bir model. E, modelimizi her tarz örgülerinizde kullanabilirsiniz. Özellikle erkek örgüler için de ideal bir model arkadaşlar. Ayrıca modelim e, koyu renk iplerle daha e, gösterişli durabilecek bir model arkadaşlar. Koyu renklerle daha çok kendini gösterebilecek bir model. Şimdi sizlere e, şöyle gene lastiksiz başlayacağım için iki şiş üzerine başladım. Modelimin kat sayıları on sekiz ilmek ve katları artı on artı kenar ilmeklerinden oluşuyor arkadaşlar. Ben şöyle size bir model ve devam model olmak üzere yirmi sekiz ilmek artı kenar ilmekleri otuz ilmek başladım. Şu şekilde hemen ipimi, şişimi çekip modelime başlıyorum. Dediğim gibi ister lastikli ister lastiksiz kullanabileceğiniz bir model. Kenar ilmeğimi örmeden aldığım bir tane düz. Hemen arkasından sekiz tane ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi iki düz, iki ters, iki düz, iki ters ve iki düz olarak bu şekilde örüyorum. Ve sekiz tane artı on ilmeğimiz arkadaşlar burada modelin devamını sağlamak açısından sekiz tane ters. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi burada bir tane düz ilmeğim var. Bunu düz ördüm. Kenar ilmeğimle sıramı tamamladım arkadaşlar. Arka sırada e, ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. Burada bir tane tersim var. Şimdi sekiz tane düz. Şimdi iki ters, iki düz. iki ters, iki düz ve iki ters olarak ördüm. Şimdi sekiz tane düzüm var ve burada bir ters ve kenar ilmeğimle sıramı tamamladım. Arkadaşlar arka sırada ön yüzde yaptığımız e, örgünün e, görünüş gördüğümüz şekilde öreceğiz. Tekrar ön yüze geldik. Şimdi burada e, burada ters örgülerimi değiştireceğim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane düz. İkili haraşo çizgimi oluşturdum burada. Şimdi burayı sekiz tane düz olarak örüyorum. Toplamda yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi burada iki tane de düzüm var. on, on bir tane düz oldu burada. Kenarda tek ördüğüm düzle birlikte yandaki iki düzle birlikte on bir tane düz, iki tane ters, iki düz, iki ters. Yine burada ilmeklerimi üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane düz ve kenar ilmeğimle sıramı bu şekilde tamamladım. Arka sırada ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Değişiklikler hep ön sırada olacak arkadaşlar. Arka yüzü ördükten sonra tekrar buluşalım. Evet arkadaşlar, şu şekilde arka yüzde ördüm. Tekrar ön yüzdeyim. Şimdi burada tekrar örgümün yönünü değiştireceğim arkadaşlar. Her ön yüzde örgümüzün yönünü değiştireceğiz. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane düz. Şimdi burada tekrar e, ters örerek burada haraşo çizgimi oluşturacağım. sekiz tane ters.
sekiz tane tersimi ördüm. Burasını aynı gördüğümüz gibi öreceğiz. iki düz, iki ters. iki düz, iki ters ve iki düz olarak bu sırada işlemimiz aynı. Tekrar burada sekiz tane ters örüyorum. sekiz tane ters. Burada bir tane düz ve kenar ilmeğimle bu sıramı da bu şekilde tamamladım. Arka sırada e, ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Evet arkadaşlar, tekrar ön yüzdeyim. Modelim oluşmaya başlıyor, devam ediyor. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane düz. Şimdi burada iki tane haraşo sırasını oluşturdum. Tekrar burada düz örüyorum arkadaşlar. sekiz tane tersimi düze çevirdim. Burada devam olarak iki tane düz ilmeğim var. Şu baştaki düz ilmeğimle de birlikte on bir tane düz ördüm. iki tane ters, iki düz, iki ters ve tekrar burada iki düz yapıyorum. Modelimin bitiminde burada düz ilmeklerimi devam ettiriyorum. on bir taneye tamamlıyorum bütün ilmekleri. Kenarımdaki bir tane düz ilmeğimle birlikte on bir tane düzüm ve kenar ilmeğimle sıramı tamamladım. Arka sırada ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Evet arkadaşlar, arka sırayı da ördüm. Tekrar ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane düz. Şimdi burada tekrar haraşo çizgimi oluşturacağım. sekiz tane ters yapıyorum. sekiz tersimi ördüm. Burada aynı devam ediyorum. iki düz, iki ters. iki düz, iki ters ve iki düzümü ördüm. Şimdi burada gene sekiz tane ters. sekiz ters ördüm. Bir düz ve kenar ilmeğimle ön yüzden bu sırayı tamamladım. Arka sırada gördüğümüz gibi öreceğiz.
Evet arkadaşlar, şu şekilde e, arka yüzde ördüm. Ön yüze geldim. Modelimin ilk bölümünü bu şekilde tamamlamış oldum. Şimdi modelimin ikinci bölümünü yapacağım. Burada modelimi yer değiştireceğim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi aldım. Şimdi bu ters düz ilmeklerim en başa gelecek. Bakın burada bir tane düz ilmeğim vardı. Bununla birlikte iki tane düz yapıyorum kenar ilmeğimden sonra. iki ters, iki düz, iki ters, iki tane düz aldım. Buradan da bir ilmek bu tarafa geçirdim. Bu şekilde iki ters, iki düz, iki ters, iki düz olarak şu ortadaki modelimi yerleştirdim. Şimdi sekiz tane ters yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi tekrar iki düz, iki ters, iki düz, iki ters, iki düz örüyorum. Kenar ilmeğimle sıramı tamamladım. Arkadaşlar fark ettiyseniz bu sırada bir tane düz örgü örmüyoruz. E, modelimizi kaydırdığımızdan bu bir tane düz örgüyü modelimize e, ilave ettik. Şimdi arka sırada ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. iki ters iki düz olarak yine aynı birinci bölümde yaptığımız gibi ilk sırada işlem e, ilmeklerimizin yönünü belirliyoruz. İkinci sırada ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Evet arkadaşlar, tekrar ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Bu modelimde e, işlemimiz aynı arkadaşlar. iki düz, iki ters, iki düz, iki ters, iki düz. Şimdi baştaki modelimi koydum. Şimdi burada iki tane haraşo çizgisi oluşturdum. Burayı şimdi düze çevireceğim arkadaşlar. Şimdi burada iki tane başta var. Şu modelimle birlikte düz ilmeklerimi sayıyorum. iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane düz ilmeğim oldu. Şimdi bu iki modelimin birleştiği ilmekleri de e, düz ilmeğe denk geldiği için. Şimdi iki tane ters, iki düz, iki ters, iki düz ve kenar ilmeğimle bu sırayı da bu şekilde tamamlıyorum. Arka sırada e, gördüğümüz gibi örüyoruz. Evet arkadaşlar, tekrar ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi aldım. iki düz, iki ters, iki düz, iki ters, iki düz. En baştaki modelimi bu şekilde yerleştirdim. Şimdi burada e, haraşa sıramı oluşturacağım arkadaşlar. sekiz tane ters. sekiz tane tersimi de bu şekilde ördüm. Şimdi burada iki düz, iki ters, iki düz, iki ters ve iki düz olarak bu sıramı da bu şekilde tamamladım. Kenar ilmeğimle birlikte arka sırada gördüğümüz gibi örüyoruz. Evet arkadaşlar, arka sırayı da e, ilmeklerimizi gördüğümüz gibi ördük. Arkadaşlar videoyu çok uzatmamak adına ön yüzden e, modeli ilmek yönleri belli olduğu için arka yüzden aynı gördüğümüz gibi ördüğümüz için size e, oraları keserek devam ediyorum. Şimdi kenar ilmeğimi aldım. Tekrar iki düz, iki ters, iki düz, iki ters, iki düz olarak bu ilmeğimin yönleri değişmiyor arkadaşlar. Model hep bu şekilde devam ediyor. Modelimiz şu e, yatay modelde değişiyor ilmek yönlerim. Ve ilmek yönlerim hep ön yüzde değiştiği için o yüzden arka yüzü e, tekrar göstermiyorum. Şimdi bakın burada iki tane haraşa çizgisi oluşturdum. Burayı düz devam edeceğim. Burayı sekiz tane düz olarak örüyorum. sekiz düzümü ördüm. iki düz, iki ters, iki düz, iki ters ve iki düz olarak diğer modelimi de bu şekilde ördüm arkadaşlar. Arka sırada ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Evet arkadaşlar, modelim çıkmak üzere şu şekilde ve devam ediyorum. Kenar ilmeğimi aldım. iki düz, iki ters, iki düz, iki ters ve iki düz ilmeğimi bu şekilde ördüm ilk modelim için. Şimdi ilmek yönlerimin değiştirdiğim modele geldim. Düz ilmeklerimi ördüm. Bu sırada sekiz tane ters öreceğim.
Şu şekilde sekiz tane tersimi ördüm ve ilmeklerime gördüğüm gibi devam ediyorum. iki düz, iki ters, iki düz, iki ters, iki düz ve kenar ilmeğimle bu sırayı da bu şekilde tamamlıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle modelimizi bu şekilde tamamlamış oldum. Şimdi arkadaşlar ilk başladığımız sıraya döneceğiz. Bu ilmekleri değişen ilmekler gene yan tarafa gelecek. En başa döneceğiz. Bir sırayı daha birlikte yerleştirdikten sonra daha sonrasını kendiniz yapabilirsiniz. Burada kenar ilmeğimi aldıktan sonra bir tane düzüm vardı arkadaşlar. Bunu unutmayalım. İlk baştaki sıraya döndük burada tekrar. Bir düzümden sonra sekiz tane ters. İlmekleri yerleştirmek çok önemli arkadaşlar. Modelimizin yönü kaymaması açısından. O yüzden tekrar size bu şekilde gösteriyorum. iki, dört, altı, yedi, sekiz tane ters. Bir tane düz. iki, dört, altı, sekiz ters ördüm. Şimdi iki düz, iki ters, iki düz, iki ters, iki düz yapıyorum. Şu sondaki ilmeğe hep e, modelimiz kayıyor arkadaşlar bu şekilde. Çünkü bir tarafı sekiz ilmek, bir tarafı on ilmek olduğu için bu şekilde ilmeklerimi dengeleyebiliyorum. Burada iki düz ördükten sonra sekiz tane ters, sekiz tersimden sonra burada bir düzüm var ve kenar ilmeğimle e, modelimi tekrar bu şekilde yerleştirmiş oldum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üç boyutlu duran güzel şık bir model. Kalın iple de daha e, dolgun duruyor arkadaşlar. Çoklu modelim gördüğünüz gibi oldukça şık bir model. Şimdiden örecek olanlara kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Instagram, Pinterest, Facebook hesabımdan da desteklerinizi bekliyorum.